Arkadaşlar herkese günaydın. Saatimiz şu anda 11. Ben yine bir yerlere gidiyorum. Nereye gidiyorum acaba? Bu antrenman yerim bu sefer Beypazarı. Ankara'dan Beypazarı'na gidip geleceğim. Belki alırsam orada meşhur Beypazarı kurusu falan alacağım kendime. Malum bu korona illetinden dolayı hafta sonları bisiklet süremiyoruz. Ben de dün bayağı yemeği kaçırdım. Dedim çarşamba, perşembe, cuma günü de fazla hava soğuyacak. Şu anda Ankara'nın güzel havaları varken bunu niye değerlendirmeyeyim dedim. Ve Beypazarı'na gitmeye karar verdim. Hava şu anda şöyle Ankara yine sisli bir şekilde devam ediyor. Hadi bakalım, daha Eyraman'a yeni geliyorum. Yollar çok çamur arkadaşlar. Geçen hafta burası inşaattaydı. Bu hafta açmışlar burayı bayağı. İlk sürüşümüzü yapalım. Arkadaşlar şu an Yenikent'i geçtik. Kaç kilometre oldu? 17 kilometre oldu. Yollar çamur, ondan dolayı yavaş gidiyorum. Şu an %5 çıkıyoruz. Yani Yenikent'te beri çıkıyoruz, yokuş çıkıyoruz şu anda. Manzara efsane. Kolay gelsin dayı. Bir kamyon yatırı dikmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk dağımızı çıktık. Aysant'ı geçti. Hava bugün 17 derece falan demişti meteoroloji ama galiba olmayacak 17 derece. Şimdi buradan aşağı ineceğiz 1-2 kilometre. Sonra Ayaş'a doğru bir tık çıkacağız. Ayaş'a gelmeye yakın paso ineceğiz ondan sonra. Arkadaşlar buradan şimdi 5 kilometre o dediğim yokuş aşağıya geldik. Ayaş'a kadar burada yokuş aşağı ineceğiz. Ayaş'ta biraz düz yol var. Ondan sonra tekrar yokuş aşağı ineceğiz.
Buranın yolu efsane olmuş arkadaşlar. Geçen sene burası böyle değildi. Beypazarı'na 20 kilometre kaldı. Geldik yahu. Arkadaşlar şu anda biraz yağmur atıştırıyor. Ve az önce şurada tavuk fabrikasını geçtim. Çok güzel tavuk kokuyor. <laughs> Acıktım galiba yine. Kolay gelsin. Aha da geldik Beypazarı'na. Bu kadar yakın mıydı ya? Heh. Evet arkadaşlar, Beypazarı'na gelmiş bulunmaktayız. Benim bisiklet de pasaklandı. Şöyle göstereyim. Leş gibi olduk. Ayakkabılar falan da öyle. Yani şöyle diyeceğim arkadaşlar. Ayaş'tan sonra ne çabuk yani nasıl geldim anlamadım. Vişt diye geçiyor yol. Genelde en fazla %1, %2 çıkarttırıyor. Sadece şu tabelaya son 5-6 kilometre kala yokuşlar biraz sertleşiyor. %5 eğimler çıkıyorsunuz. Onun haricinde yol güzel. Dönüşümüzde Ayaş'a çıkacağız. Aysenti'ye çıkacağız yine. Buralar beni zorlayacak. Ondan dolayı Beypazarı'nda biraz yemek molası verelim. Hadi bakalım. Peşine.
Dağ başımı eriyor içim, yanıyor giderek. Yine de dayanamam sana ben. Dur oğlum. Ay sürgün. Evet arkadaşlar, yemek yemeye geldim. Benim tavuk pirincim nerede bakalım. Baba zam gelmiş onlara ya. Enerji içeceği alalım. İyi, buna zam gelmemiş en azından. Bir de bundan, bir de hop kepekli ekmek. O da herhalde çıkışta olması lazımdı. Hemen çıkışa gidelim. Kepekli ekmek yok ya. Bizden. Evet, yemek yerime geldim. <laughs> Arkadaşlar, ekmeğimin arasına dönerimi sıktım. Enerji içeceğim de burada. Nefis bir yemek beni bekliyor. Şimdi bunu afiyetle nam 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 yiyeceğim. Ondan sonra düşeceğiz yola tekrardan. <laughs> Beypazarı'na kadar geldik artık. Bir de sodamızı içelim şöyle güzelce mekanımızda. Sonra da yola çıkalım arkadaşlar. Ayaş'a 37, Ankara'ya 95. Oo, daha çok yolumuz var.
Ayaş'a 10 kilometre kaldı. Şu gördüğünüz dağa çıkacağız. 10 kilometre sonra Ayaş'tayız. Ayaş'tan sonra da Aysenti var daha. Tırmanmaya başladık arkadaşlar. Şu an %3 çıkıyoruz. Bu tabi artacak. %8 çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Ayaş'tan şu anda ayrıldım. Hala yokuş çıkıyorum. Bu da meşhur Ayaş domatesi. Şu an 130 kilometre falan oldu. Şurada da güzel tiftik keçilerimiz var. Ankara'nın meşhur tiftik keçileri. Tahminimce 2-3 kilometre daha tırmanacağız. Sonra Aysenti'nin girişine kadar işte indili çıktılı olacak. Zaten görürsünüz yolda. Çık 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 bitmiyor arkadaşlar. Zirveye bir şey kalmadı. Şunu söyleyebilirim. Beypazarı'na gidiş rahat ama dönüşte bayağı yokuş çıkıyorsunuz. Bilginize. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere son baba yiğit yokuş. 2 kilometre %7 tırmanacağım. İşte karşınızda Zalım Aysantı geçti. Biraz bir soda molası verelim arkadaşlar. Oba. Açacak da getirdim. Buyurun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ankara'ya geldik. Şöyle story'mizi de çekelim. Tamam. Sayın yolcularımız, Yenikent'te Recep kalmasın.
Bakın daha nereden nereye gidiyor. Benim evim güzel geldi. Beypazarı turu burada sona ermiş oldu. Toplam 173 kilometre yaptım. 3584 kalori yakmışım. 1968 elevation kasmışım. Bu maksimum hızım da 92.9, 93 desen ona direkt. Bu turu daha önce de yapmıştım. Yani geçen yıl yapmıştım ilk kez. Bu yıl ikinci oldu. Normalde ben 210 kilometre diye biliyordum ama geçen sene kulüple gitmiştim. Ondan dolayı daha fazla dolaşmıştık. Hem Instagram adresimi bırakıyorum hem Strava'yı bırakıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz.